Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Hmm, benim bir sürü aslında kostümüm vardı P U B G'de. Ama onların süresi doldu. Yani o yüzden şu anlık yok. <laughs> Neyse hemen şuradan görev yapacağım bir yandan da. Görevlerim var birkaç tane. Arena oynamayacağım da. Yani. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, aslında videoyu çekmeyecektim ama başka oyun bulamadım. <laughs> Eğlence videosu da bulamadım. Eğer bu video elli like alırsa e, serinin ikincisi de gelecek. Daha çok çekerim P U B G Mobile videoları. Biliyorum çok saçma konuşuyorum videolarımda. <laughs> Olsun. Ee, şimdi o zaman benim aslında bir sürü kıyafetim vardı arkadaşlar burada. Ama şu anlık hepsinin süresi doldu. O yüzden kıyafetim yok. Ben de normal takılıyorum böyle. Hemen şuna şunları yine giyeyim ben. Seviyorum bu kıyafetlerimi. <laughs> O zaman hemen hızlıca ben şuradan ee, şu klasiği açayım. Evet arkadaşlar, hemen oyuna başladığımda videoyu başlatacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. İndim. Benimki yanlışlıkla dondu arkadaşlar az önce. <laughs> Haritanın sonuna zıpladım yanlışlıkla. <laughs> O yüzden buradan başladık. Hemen şu simgeyi şuraya alalım. Simgeyi şuraya alalım. Hmm, burada bir şeyler yok galiba. Aha şurada kale var. Şuraya gidelim bari. Hmm. Silahımız yok. Adam çıksa direkt öleceğiz. <laughs> Ama olsun, bir şey olmaz. Bir dakika, ben şuranın sesi birazcık açayım. Sağlı sollu giderim de. Ama şurada adam olmaz diye tahmin ediyorum. Burada buraya hangi kere zıplar ki zaten. Evet arkadaşlar. Arkadan bayağı sesler geliyor ama olsun. <laughs> Aha A K buldum, hemen alalım. Ee, bu arada güzel üst seviye buldum direkt. Hemen şuradan zıplayalım. Arkadaşlar ben kesin burada öleceğim he. Şöyle bir Bu harita yeni geldi arkadaşlar. Bir tane bomba bulup da burayı kırabiliyoruz. Evet, güzel vektör falan bulduk. Bence vektör yerine mini on dört iş görür burada. Çünkü yani Ama Scar daha iyi. Ha bak göstereceğim şimdi size. Mesela hemen bulayım bir tane. Şurası mesela var ya, ama burası değil. Yan tarafını kırayım onu ben. Şurası var yani. Hı. Bakın şimdi. Şuraya kırayım hatta. Yok lan. Şuraya şunu atıyorum işte. Hemen. Kaçıyorum sonra. üç saniye sonra patlıyor hemen, dört saniye sonra. Duvara kırıyoruz. Sonra buradan içeri falan zıplama harekatı falan yapıyorum. <laughs> Çok boş konuşuyorum şu anda, biliyor musun? Bu arada alan geliyor. Ben kesin burada öleceğim ben. Evet, bir tane bot sıkıyor şu an. Bot mu bilmiyorum. Çok da bota benzemiyordu. <laughs> Evet. He, botmuş tamam. Sanırım. Oha, bot değilmiş bu. Cidden. Adam bizi feci ediyor. Evet az önce, evet, evet konuşamadım yine. Evet arkadaşlar. Az önce olmadı. Yapamadım. Şimdi yapalım hemen, nereye zıplasam. Gatka'ya zıplayayım, orada bazı botlar oluyor, bazı prolar oluyor. Bazen de boş oluyor. <laughs> Boş olması işime geliyor çünkü hmm, hemen şuradan loot alayım. Loot alınca da hemen adam keseriz. Bu arada buradan zıplayalım. Baksanıza herkes Pochinki'ye zıplıyor. Arkadaşlar bu arada ben niye Pochinki, e, Pochinki ne? <laughs> Pochinki'ye zıplamıyorum diye dersiniz. Arkadan o neydi be? O ses neydi arkadaki? <laughs> Niye pekala zıplamıyorum dersiniz. Benim telefonda bir sorun var. Sorun değil, kasma var. İlk atladığım zaman haritalar hemen inmiyor evler falan. Bir, bir dakika falan sürüyor inmesi. Bazen hiç inmiyor. Ee, o yüzden olmuyor yani. Ben de yapamıyorum. Çok boş konuştuğumu da biliyorum şu anda. O yüzden boş yerlere atlıyorum. <laughs> Bizi kim takip ediyor? Kimse. Oo, ta şurada orası. Baksanıza inmiyor mesela şu an. Birazdan iner ama. Böyle oluyor. Yani bak şimdi mesela. Şu an zaten hala inmedi daha evlerin oraları falan. Heh, şimdi indi galiba. Evet, indi şu an her yer. Yani böyle kalabalık evlerin olduğu yerlerde inmiyor hemen. Bir dakika falan sürüyor. Bak inmemiş mesela. Şimdi geldi aşağı. Sorun oluyor yani.
Şuradan hemen ben bir eve gideyim. Aha buldum. Ya M M M e, konuşamam. M dört yüz on altı'yı ben ne yapayım ya? Ne M dört yüz on altı'dan? <laughs> Kafam karıştı. M on altı. Çantada şu an ha üç seviye. Oğlum ikidir üç seviye buluyoruz lan. Şansa bak. Uf, çok güzel zıplamadım mı lan? Uhu. Ananı satayım, bu ne lan? İkidir M dört yüz on altı. <laughs> Şuradan hemen şöyle bakalım. Ben bu arada arkadaşlar iki el oynuyorum. Kimisi bot falan diyor ama olsun. Ben bot değilim. Bu telefonla oynadığım zaman bot gibi oynuyorum. Çünkü bu telefon oynanamıyor güzel. Kasıyor falan. Adam gördüğüm zaman da vuramıyorum o yüzden. Hemen hemen kompresör al. Kapat. Şöyle. Bazen dört el oynadığım oluyor. Oynadığım oluyor ama. Genellikle iki el. Şuradan hemen şuraya bakalım. Burada bir bok yok. Kapat aç. Şunu al. Şunu al. Çantaya gerek yok. İki seviye var. Bak şu alayım. Şöyle. Şuradan zıpladım hemen. Şuraya bakalım. Burada hiçbir şey yok. Gerek yok. Holografi nişancılığı hiç gerek yoktu aslında. Lazer vardı. Oraya gidelim hemen. Şuraya. Çok karışık oynuyorum. Aha M dört yüz on altı yes en sonunda. Herhalde ben silah bulamayacağım hiç. Gümüş gerek yoktu aslında. Sargıyı alırım bu arada. Evet arkadaşlar buralar temiz galiba. Bir kere amaçsız sıkayım şuraya. Birisinin gelmesi umuduyla. Keşke bir tane airdrop bulsam ya. Tamam kimse yok belli ki. Hoşuma gitmedi. Şimdi buradan hemen hmm, bir dakika nereye gidelim? Tam ortaya atlayayım mı şuraya? Orta tam değil ama olsun. Bir dakika şuradaki buggy'yi alalım hemen. Burada buggy'nin ne işi varsa.
Şuraya da bir yemek topluyorum arkadaşlar. Şu an hiç lootum yok. Şuraya bakalım. S K S. Güzel. Çok iyi. Şurada motor var galiba. Motor dur çarpayım. Şunu hep yapmayı çok seviyorum çünkü ee, burada birisi kaldığı zaman bunları binmesin diye. Bunları binince hemen hızlıca gelebiliyor oraya doğru. Ben niye böyle boş yapıyorum bugün ya? Tamam. Arkada kalıyor da. Şunu da gidelim. Bot var bir tane. Severim. <laughs> Şunu hemen şuradan Allah'ım. Abi baksana bot gibi oynuyorum aynı. Çok kasıyor çünkü. İşaret almıyor. Hadi hadi git. Baksana işaret bile alamıyorum. Şimdi tamam bir tanesini aldık. Adamda da bir bok yokmuş ya. Ama mini alırım bak bu arada. S K yerine. Bu arada şunları da alırım. beş elli, beş elli altıyı da alırım. Bu kadar tamam. Adam mı var? Yok yanlış. Dürbüne ihtiyacım var acilen ya. Bakma lütfen alacaktım ama gerek duymuyorum. Çünkü şu an işim yok. Sadece seviye kaskım var. Kaskla şeye ihtiyacım var. Onu da paylaşımını alabilir miyim? Alırım çünkü altınım var mı? Altınım yok. Şurada bir giyim var şöyle. Pek de bir şey yok burada. Şuraya konum atayım da nerede olduğumu bulayım arabanın sonra. <laughs> Hoş araba çizgisi gözüküyor mu? on bir dakika olmuş bu arada. Siz bunu on bir dakika yerine bilmem kaç dakika göreceksiniz. <laughs> Hmm, hemen şöyle Gidelim şuradan. Aa buldum, tamam, iki x çok güzel. Sevindirdin beni en sonunda abi. Lan hani? <laughs> Bir dakika. iki x'im nerede lan? Almadım mı? <laughs> Ha şimdi aldım. Dedim nereye gitti bu? Tamam, otobatları. Şuraya zıplayalım yine. En sinir olduğum şey zıplayamamak. Hmm, kask da aldım. Bu arada benim kafamdaki kask da gözükmüyor nedense. Oyun güncellemesinden sonra böyle oldu benimki. Telefonum birazcık sıkıntılı ya. Basıyor basıyor sinir ediyor beni oynarken. Normalde zaten bunu babamın telefonundan çekiyorum ya da annemin telefonundan oynayacağım zaman. O yüzden sorun olmuyor. Biraz da devam. Let's go. <laughs> Barış G let's go diyor. Neyse hızlı devam edelim şöyle. Buggy'miz şurada. Ben niye oturdum? <laughs> Nasıl binemedim lan ona ben? Ben atlayayım. İşaretlediğim yere gitmeyeceğim çünkü kırmızı alan var. Pochinki'ye bir uğrayalım. Hemen ölüp gelelim. <laughs> Drop mu attın sen bana? Drop oraya gitmek tehlikeli olabilir aslında ama eğlendim mi seni? Yok daha atmamış. Hiç uğraşmıyorum. Direkt Pochinki'ye gidelim. Pochinki. Uf. Çok pis drift atarım. İstesem geldim Pochinki'ye şimdi. Aga be. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Toros buldum bir tane. Buggy'nin yerine çok güzel oynanır. Baksana abi bak. Abi bu kadar getirmeyin ya. Ya ne oldu, ben de yattım yere şimdi ne yapacağım? Boşuna sıkıyorlar. <laughs> Birisi mi sıktı? Sıktı tabi. Ha botmuş. Lan vurmuyor.
Vurmadı ama silah vurmadı. Be. Çok botu öldük yalan. Üzüldüm. Mermim bitmiş. Keşke doldursaydım. Biraz da bilerekten öldüm çünkü <laughs> videom çok uzun oldu. Burada bitireyim ben videomu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yine çok çılgın bir videoda daha karşınızdayız. Çok bot oynadım. <laughs> Normalde babamın ya da annemin vesaire kimin telefonunda oynasam hep birinci olurum. Bazen olamadığım da oluyor musun? <laughs> Normalde güzel oynarım yani. Ama işte bu telefonla oynanılmıyor. Çok kasıyor biliyorsunuz, gördünüz siz de. Bir daha zaten P U B G bu telefonda asla veya asla veya asla veya asla boş yapıyorum. Oynamayacağım. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Bir dahaki videomu dört gözle beklemeyin. Çünkü gel dermişim. Şaka yapıyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar, e, benimle birlikte oynamak isteyenler ve V S atmak isteyenler zaten atan yener beni direkt. <laughs> Oynamak isteyenler A R D M R S R T yazıp elli dört elli dört de oy gönderebilirsiniz. <laughs> Öyle yazıp da işte arkadaşlık isteği gönderin, ben de kabul ederim. Eğer oda kartınız varsa V S atarız. O zaman görüşmek üzere.